Ukrayna'nın NATO tarafından genişleme kapsamı içerisine alınıp e, Rusya'ya bir tehdit oluşturmasına ben de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak karşıyım.
Hı hı. Benim de bizim için de tehlike zaten.
Çünkü bizim için tehlike ve
Karadeniz'in güvenliğini biz konuşuyoruz ki Doğu Akdeniz'i konuşuyoruz. Hepsi için önemli.
evet. Şimdi e, hakikaten Ukrayna e, Karadeniz'e, Ege Denizi'nde burnumuzun dibindeki Yunanistan gibi davranmaya başlarsa bu bizim için tehlike olacaktır. Bunu nasıl sağlayabilir? Ege adalarını kim silahlandırıyor bize karşı?
Yunanistan.
Dede Ağaç'ı kim silahlandırıyor?
Amerika.
Amerika silahlandırıyor, Yunanistan'la işbirliği. Şimdi aynısını Ukrayna'da yapacak. Dolayısıyla gerek Putin gerek Lavrov, yani Rus resmi yetkilileri NATO'yu ve Amerika'yı burnunun dibine sokmak istememekte annesinin ak sütü gibi haklı bir düşünce. Helal bir düşünce.
Kimse bunu görmüyor dedi, bahsetmiyor dedi Sayın Lavrov.
Ha biz bunu e, askeri müdahaleye dönüşmesini biz yanlış buluyoruz. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği askeri müdahaleyi reddediyoruz denmesi budur. Ama temelinde, bu krizin temelinde Rusya haklıdır. Şimdi benzer düşünce de başka ülkelerde var. Yani İsveç'i duyuyoruz, Finlandiya'yı duyuyoruz. İşte Polonya, Bulgaristan, Romanya daha çok NATO'ya ve Batı Avrupa'ya.
Macaristan asker göndermeyeceğim dedi.
Macaristan akıllı davranıyor. Tebrik ediyorum Macaristan yönetimini.
Arap Birliği tavrını belli etti ve dün de Birleşmiş Milletler Kurulu'nda vardı oylama.
Evet, e, bağımsız kalanları tebrik ediyorum.
E, bu da önemli. Hı hı.
E, Türkiye'de de bu konuda çekimser kalıyor. Hiçbir müeyyideye yaptırıma Türkiye dahil olmayacak. Rusya'yla aramızın bozulmasına asla e, izin
Hı hı.